Evet arkadaşlar, şimdi sizlerle birlikte PUBG Mobile oynayacağız arkadaşlar. 4v1'lerimiz 4v1'ler atacağız arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bölgeye inelim hemen. Bu arada arkadaşlar selamun aleyküm. Ben biraz hızlı başladım. Şimdi arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. İlk videom arkadaşlar. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Like da atmayı unutmayın arkadaşlar. <coughs> Hızlıdan arkadaşlar şöyle adam keselim var mı bakalım. Oğlum sen kime bakıyorsun gülüm? Kime bakıyordun? Tamam, aldık onu. Şöyle AK ile dolaşalım. Her an çıkabilir. Mermi sıktı. Biraz sesi kısayım. Şuradan mermi sesleri geliyor da biraz loot mu yapsak diye düşünüyorum. <coughs> Hemen hemen şu kiti de alayım, gideceğim oraya. Kiti alayım derken her şeyi aldım. Neyse. Beleş loot baldan tatlıdır arkadaşlar. Bunu hiçbir zaman unutmayın. Şunu atalım. Hançeri de at. Nereden sıkıyor? Ben gideyim ya. Neyse. Şuradan sıkıyor bu arada beni. Yine AK aldırttın. UMP ile alacaktım seni. Neyse. Önemli değil. Hadi hadi bas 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 bas. Ya oğlum bassana. Şuradan bir şunu açalım. Hemen. Hemen. Kaskımı ver baba bana. Hadi şimdi adamlara gidelim. Ölürsem ölürüm artık. Vallahi sıkıldım ama. Gideceğim adamlara. Çıkmaz sokak. Evet hadi adam. Adam ver bana PUBG adam. <coughs> Hadi be. Bir tane adam kaldı zaten.
Nerede? Abi adam yok ya. Bak lootları alıyorum. Şşt. Kanka. Vallahi adam yok. Vallahi yok. Arkadaşlar 2 saattir adamı şurada bekliyorum. Yok gelmemeye yemin etmiş gelmemeye ya. Şunu açalım da. Bomba sesi var. Bomba sesi var. Çık şuradan. Lan. Oğlum ya. Neyse. Pochinki'ye atlayacağım. Pochinki'de adam vardır. Adamda leş vardır. <laughs> Ya ben neden öyle bir şey yaptım ya? Oo. Çatıya inelim. Neyse. Gir abi gir. Al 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 al. Al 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 al. Her ne varsa al. Adamı. Neredesin lan? <coughs> Acı iyidir. Arkadaşlar acıyı sevin sevdirin. Acı iyi bir silah. Lan neredesin? Çıkar artık şu kelleni. Neyse şurada ağır çekim var. Lan bot muydu? Neyse şunu alalım. Ben bunu hiç kullanmıyorum. At şunu ya. Ne biçim silah ya bu? Allah Allah. Değiş tokuş yaptık arkadaşlar öyle adamlar. Adam nereye gidiyor? Nerede adam? Yok. Yok vallahi adam yok. <coughs> Şurada mı? Mermiler geliyor ama. Arkadaşlar bu arada hastayım, bir geçmiş olsun alırım.
Lan neredesin lan? Ayak izi varmış. <coughs> Tövbe tövbe. Boşuna zaman kay. Adamı gördüm. Eve mi geleceksin? İki kişi. Oğlum adam akıllı. Ya gel. Ya gelme. Ya gel. Geldi. Ne yapıyorsun burada? Deli. Neyse. Deli midir, divane midir ya? Acaba kalsın. Biri gitti orada. Arkamdan sıkıyor, nereden? Şşt, bro. Gel bak buradayız. Gel. Gel lan, korkma. Pusu korkma. Aşağı attım, duymadık mı? Hadi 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 adamlar. Al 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 al. O da öldü.
Bas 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 bas. Allah. Hepsini baygın bıraktım. Yanlış mı yaptım ya? Diğerini de gördüm. İki tane daha. Buradan çıktı. Hadi bakayım. Evinize. Diğerleri nerede onu bilmiyorum. Aha M4. Vallahi M4. Al al al. M4'ü severiz. Siz uzak durun benden. Uzak durun. Tamam. Vallahi çok iyi ya. 7 leş. Yani fena değil. İyi de değil, kötü de değil. Hemen Toki alan içi Toki'ye gidelim. Geldik Toki'ye. Drift'i gördünüz mü arkadaşlar? Mis mis. Bomba. Victor yoktur inşallah. Oruçlu oruçlu. Araba sesi. Nerede? Neredesin abi? Ben götünden vuralım. Evet. Bunu aldık. Bunu aldık. Bunu aldık. Bir tane enerji içeceğimizi içelim. Tamam devam. Şuna mermi bas. Hemen mermi bas şuna. Hemen. Yalnız hocam. Şuradan ben şuna bir lazer takayım. Holoyu. <coughs> Ha dursun, tabancam da varmış. Arkadaşlar ateş sesi duydum. Hemen oraya gideceğim.
Hemen hemen hemen. Turbo. Arkadaşlar videoyu zar zor açtım, buradalar. Çok açık veriyorum da. Neyse. Reis. Şuraya bir geçelim mi? Hadi. Çıkartın kendilerinizi. Daha demin sıkıyordunuz. He? Hala sıkıyorsunuz. Ama şeytan da olur lan. Şeytan da olur oğlum. Şeytan da olur tamam mı? Haydi adam gelsin. Gelsin. Şurada bir adam gördüm.
Marked a location.
Hemen neredesin? Çatıya çıkmış. O iki adam var orada. Orayı rushlayacağım. Arabamla rush atacağım oraya. Rush, rush. Arkadaşlar rush'ımızı atmaya geldik. Şimdi buradasın. Burada. Hocam öyle hemen vurmak yok. Arkadaşın nerede lan? Çatıda değil mi? Çatıda. Kilimi çalmadınız değil mi? Oğlum benim yelek gitmiş lan. Öldüm arkadaşlar. Gösteremedi büyük ihtimalle oyun ama artı 28 aldık, iyi. Arkadaşlar ölüşüm. Göstereyim arkadaşlar hemen. Arkadaşlar burada adam geldi. Koştu. Orada ben adam öldürdüm arkadaşlar orada bir tane. Sonra geldi. Geldi. Burada arkadaşlar öldü. Bu kadar da arkadaşlar. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bay bay, kendinize iyi bakın.